Bir izleyicimiz efendim bundan 15 gün evvel İzmir'de Ege bölgesinin bütün müftü ve vaizleri toplanıyor. Diyanet'ten üst düzey bir yetkili de var. O toplantıda müftüler ihtarlardan bahsediyorlar ve diyorlar ki bu adamı kim susturacak? Buna bir önlem alınmayacak mı? Diyanet neden susuyor diyorlar. Diyanet'in yetkilisi ihtarlardan haberdar olduklarını, cevap vermeye değmeyeceğini, onu kaleye almayın, toplantılarına katılmayın diyor. Ne olacak efendim bu insanların hali, açıklar mısınız diyor. İzmir'de ne kadar hazin bir olgu sevgili kardeşlerim. Ege bölgesinin bütün müftü ve vaizleri toplanıyor. Ve orada aldıkları karara bakın. Yüz kızartıcı bir utanç tablosu. İfadeye bakın. İhtarlardan haberdar olduklarını, cevap vermeye değmeyeceğini söylüyorlar. İşte İslam dünyasının bugün dünyanın en geri kalmış ülkelerini oluşturmasının arkasında bu görüş yatıyor. Allah'ın ayetlerini hiçe saymak, yüz karalarını unutturmaya çalışıyorlar. Deve kuşu da başını kuma sokarmış, ondan sonra da kimsenin kendisini görmeyeceğini zannedermiş. Tıpkı başını kuma sokan deve kuşları gibi bu zavallı müftüler, müftü yardımcıları, vaizler, hepsi değil. Ama bunları söyleyip duruma hakim olanlar onlar olduğuna göre korkunç bir cinayet işlemekten daha beter bir fitnenin içinde bu insanlar. Sevgili kardeşlerim, bunlar Allah'ın ayetlerinin öğrenilmesini engelliyorlar. Fitne katilden beterdir diyor Allah Teala. Böyle bir olay fitnenin bugün dünyayı sarmış olan bu cehalet bulutunun, duhanın sebebi işte budur. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de 7 safhadan bahsediyor. Allah'a ulaşmayı dilemek birinci safha, mürşide ulaşıp tabiyet ikinci safha, ruhun Allah'a ulaşması üçüncü safha, Fizik vücudun Allah'a teslimi dördüncü safha, nefsin teslimi beşinci safha, muhlis olmak altıncı safha ve iradeyi Allah'a teslim edip Allah tarafından irşat makamına tayin edilmek, mürşit olmak yedinci safha. Bundan 14 asır evvel bütün sahabe bu yedi safhanın hepsini yaşadılar. Biz de konferansımızda sizlere bunu anlattık. 2 saatlik konferansta eğer bu kardeşlerimiz bizi dinlediyse o zaman müftülerin cinayetten, katilden daha beter bir suçu işledikleri neticesine ulaşıyoruz. Bunu söylemek, ihtarlardan haberdar olduklarını söylemek, cevap vermeye değmeyeceğini söylemek, bu bir cinayettir sevgili kardeşlerim. Bütün insanları dalalete mahkum etmektir. Dünyanın hiçbir üniversitesinde şu anda Allah'a ulaşmayı dilemek diye bir kavramdan bahsedilmiyor. Ve Allah Teala Allah'a ulaşmayı dilemeyen kişinin mutlaka cehenneme gideceğini söylüyor. Demin söyledik Yunus Suresinin 7 ve 8. ayetlerini. Hiç kimse bundan kurtaramaz kendisini. Allah'ın ipine sımsıkı sarılmak, Allah'a ulaşmayı dilemektir. İnsanlardan bir ipe sarılmak, mürşide ulaşıp tabi olmaktır. Allah Teala diyor ki, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın diyor. Ali İmran Suresinin 103. ayet-i kerimesinde ve insanlardan bir ipe sarılanlar ancak kurtulabilirler diyor Allah Teala. Ayet-i kerime fırkalara ayrılmayın diye başlıyor. Ne demek istiyor acaba Allah Teala? Fırkalara ayrılmayın demekle bakınız ne demek istiyor? Rum suresinin 31 ve 32. ayetlerinde Allah Teala şunları söylüyor. Allah'a yönelin, Allah'a ulaşmayı dileyin ve Allah'a karşı böylece takva sahibi olun ve namaz kılın ve müşriklerden olmayın. Böylece müşriklerden olmayın. Kimler müşriklerden olmayacakmış? Sadece Allah'a ulaşmayı dileyenler.
Allah'a mülaki olmayı dileyenler. Devam ediyor. O müşriklerden olmayın ki onlar fırkalara ayrılmışlardır. Her biri kendi elindekiyle ferahlanır. Ve fırkalara ayrılan insanların kaç fırkaya ayrıldığı soruluyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. 73 fırka diyor. Bu fırkalara ayrılan insanlardan kurtuluşa ulaşacak olanın hangisi olduğu soruluyor. Yalnız bir fırka diyor, fırkayı naciye. Özellikleri sizin ve benim gibi sırat-ı müstakimin üzerinde olanlar. Sadece Allah'a ulaşmayı dileyenler sırat-ı müstakim üzerinde olabilir. Geri kalanların sırat-ı müstakimin üzerinde olması mümkün değildir. Onlar kurtuluşa ulaşan tek fırkanın dışında kalanlardır. Şimdi bunu söylediklerine göre, cevap vermeye değmeyeceğini söylediklerine göre ayıplarının ortaya çıkmasından korku duyuyorlar. Ne kadar hazin bir şey sevgili kardeşlerim, Allah'ın hakikatlerinden kaçmak ve başka insanları da bundan Allah korkusu olmaksızın men etmek. İnsanların dalalette kalmalarına sebebiyet vermek. Allah Teala, sevgili kardeşlerim, bu çok büyük bir suçtur Kur'an-ı Kerim'imizde. Bakara suresinin 159. ayet-i kerimesinde diyor ki Allah Teala, onlar ki bizim kitaplarımızla en açık şekilde delilleriyle birlikte ispat etmemize rağmen kim o kitaplardaki ayetleri ve özellikle hidayeti gizlerse Allah da onlara lanet eder, lanet edenlerin hepsi de onlara lanet eder. Sevgili kardeşlerim, demin saydığımız 7 tane safhanın 7'si de hidayettir. Hidayet, ruhun Allah'a ulaşmasıdır. Allah Teala buyuruyor, İnnel hüda hüdallah, Ali İmran 73. Bu ifade, inne muhakkak ki hüdallahi, Allah'a ulaşmak, hüve İşte o el-hüda, hidayettir. Affedersiniz, Bakara 120'yi söyledim size. İnne hüdallahi huvel hüda, inne muhakkak ki hüdallahi, Allah'a ulaşmak, hüve işte o el-hüda hidayettir. Şimdi Ali İmran 73'ü söyleyelim. Kul innel hüda hüdallah. De ki inne muhakkak ki el hüda hidayet hüdallah, Allah'a ulaşmaktır. Yani hidayet insan ruhunun Allah'a ulaşmasıdır. Ve bu insanlar bilerek, isteyerek şu anda hidayeti gizlemiş oluyorlar. Özellikle gizlemiş oluyorlar. Ve Allah'ın da laneti onların üzerinedir. Lanet edenlerin de hepsinin laneti onların üzerinedir. Allah Teala çok açık bir şekilde lanet diyor onlara. Bakınız sevgili kardeşlerim, Allah Teala Ahzab suresinin ne korkunç bir şey. 67 ve 68. ayetlerinde diyor ki, cehennemdekiler derler ki diyor Allah Teala, biz devrimizin küberasına ve sadatlarına itaat ettik. Onlar bizi dalalette bıraktı. Bu yüzden Allah'ın yolundan saptık. Bu yüzden cehennemdeyiz. Ya Rabbi onlara iki kat azap ver. Onları en büyük lanetinle lanetle. Sevgili kardeşlerim, işte burada adı geçen kübera devrin büyükleri. Onlar siyasetçiler vesaire, konumuzun dışında bizim. Ama saadatlar dediğiniz zaman orada durun. Saadat her konudaki ileri gelenler demektir. Ve saadatlar o devirdeki dinin ileri gelenleri bu insanları cehennemde bırakıyor. İşte bu sözlerle. Onlardan aldık diyen, bu ihtarları aldık ama onların o ihtarlarına cevap vermeye değmez diyenler. İşte bu insanlar yüzünden bu toplum cehenneme gitmeye mahkumdur.
Hem asırlardan beri Kur'an-ı Kerim'i rafa kaldırın, Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerini unutun, sadece geriye çoğu uydurulmuş olan hadisler kalsın ve de öğretinizi Allah'a ulaşmayı dilemekten mahrum bir öğreti, mürşide ulaşmaktan mahrum bir öğreti, ruhun ve için nefsin iradenin Allah'a tesliminden mahrum bir öğreti olarak devam ettirin ve ondan sonra da bir marifet yapmış gibi çıkın insanların karşısına, o ihtarlar bize de geldi ama onlara değer vermedik deyin. Bu insanları açık ve kesin bir şekilde cehenneme mahkum etmektir. Bu Bakara suresinin 159. ayet-i kerimesine de girer. Ahzab suresinin 167 ve 168. ayetlerine de girer. Affedersiniz, 67 ve 68. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, gönül dostlarım, o kadar değil. Allah Teala kaç yerde aynı konudan bahsediyor. İşte Allah Teala'nın söylediği şey Kehf suresinin 103, 104, 105. ayetleri. Allah Teala buyuruyor, onlar ki Allah'a mülaki olmayı ve ayetlerimizi inkar ederler. Bu Allah'a mülaki olmayı inkar etmektir bu söz. Çünkü biz orada onların unutmuş olduğu Allah'a mülaki olma konusunu onlara inkar etmeleri mümkün olmayan bir açıklıkta verdik. Ve korkuyorlar. Ne kadar hazin bir şey sevgili kardeşlerim, hakikatlerden korkmak. O korktukları şey hiçbir zaman onlar için geçerli değil. Korktukları şey, madem ki siz bunları biliyordunuz, neden bize açıklamadınız şeklinde bir tepkiden korkuyorlar, halktan böyle bir tepki gelecek diye. Oysa ki onlar bilmiyorlar ki. Bilmediklerine göre suçlu sayılmazlar. Suç şimdi başladı. Neden suçlu sayılmazlar? Hiç kimse bilmediği bir şeyi öğretemez. Öyleyse Diyanet İşleri Teşkilatı bugüne kadar masumdu. Ama şimdi suçludur. Allah Teala'nın huzurunda Diyanet İşleri Teşkilatı'nı suçluyoruz. Diyanet İşleri Teşkilatı bunun hesabını Allah'a vermekle mükelleftir. Bu bir cinayettir. Fitne katilden de beterdir. Dinde sorumlu olan bu müessese, bu ülkedeki din konusundaki sorumluluğun bütününü taşıyan bu müessese, bu insanları cehenneme mahkum eden bir tutum içerisindedir. Allah'ın huzurunda Diyanet İşleri Başkanlığı'nı, Diyaneti lanetliyoruz.
Allah Teala diyor ki fitne katilden beterdir. Nasıl bunu söylerler sevgili kardeşlerim? Biz ömrümüzü bu konuya hasretmişiz. Allah Teala bizi vazifeli kılmış. Ve size bütün söylediklerimizi Kur'an-ı Kerim ayetleriyle ispat ediyoruz. Ve adamlar bu ispatları ortadan kaldırmaya çalışıyorlar, yok etmeye çalışıyorlar. Bu hepinizin dalalette kalması için bir gayretin ifadesidir. Allah Teala Ra'd suresinin 25. ayet kerimesinde diyor ki onlar Allah'a misak vermelerine rağmen Allah'ın hidayetini kat ederler, keserler. Ruhlarını Allah'laştırmayı dilemezler, ruhlarını Allah'laştırmazlar. Ve onlar yeryüzünde fesat çıkarırlar diyor. Allah'ın laneti onların üzerindedir diyor. Şu anda bir fesat körüklenmektedir. Ve ahirette iki elimiz onların yakasındadır. Sevgili kardeşlerim, ben bunu duyunca tüylerim ürperdi. Diyanet Teşkilatı nasıl böyle bir şey yapabilir? Allah'ın Kur'an'ına karşı çıkmaktır bunun manası. Unuttukları Kur'an ayeti kerimelerinin, tatbikattan çıkarılmış olan o Kur'an ayeti kerimelerinin insanlara açıklanmasını önlemeye çalışıyorlar. Sevgili kardeşlerim, anlıyor musunuz durumu? Allah Teala diyor ki, öyle yapanların, Allah Teala'nın ayetlerini inkar edenlerin amelleri boşa gitmiştir. Umut'un da şu anda amelleri boşa gitmiş durumda. Zaten Allah'laşmayı dilemeyen herkesin amelleri boşa gitmiştir. Onlar da bunu özellikle gizlemeye çalıştıklarına göre çok korkunç bir suçu işlemiş oluyorlar. Biz onları Allah'a şikayet ediyoruz. Allah'a havale ediyoruz. Bu bir fitnedir ve bütün insanların katledilmesinden daha büyük bir suçtur Kur'an-ı Kerim'de. Denizli'den Elif Hanım diyor ki, buraya geçmeden evvel sevgili kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı'na yazıyla müracaat ettik. Biz dedik Diyanet İşleri Başkanlığı'na konferans vermek istiyoruz. Sualli ve cevaplı.
Onlara Allah'ın İslam dinini açıklamak, hayır açıklamak değil, öğretmek için. Ama buna cevap veremediler. Çünkü onların arasında inceleyenlerin aslında bunların arasında da var. Şu anda bu kararı verenlerin karşısında seslerini çıkaramayan o tertemiz insanlar da var. Hakikatleri görmüşler ama çoğunluk şeytanı temsil ettikleri için onların karşısında seslerini çıkaramıyorlar. İşlerinden olacak adamlar. Düşünebiliyor musunuz? Diyanet İşleri Başkanlığı Allah'ın hidayetine mani oluyor. Sevgili kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı bizim orada konferans vermemize müsaade etmiyor. Sebebi bu. Çünkü o konferans yayınlanacak. Yayınlanacak ve orada karşımızda hiçbirisi çıkıp da laf söyleyemeyeceği için bir korkunç mağlubiyet olarak değerlendiriyorlar bunu. Neden sevgili kardeşlerim? Ne kadar yanlış bir şey. Aynı Diyanet İşleri Başkanı daha geçen gün verdiği beyanatta yanlışlarımızı ısrar etmeyelim diyordu. Bundan cesaret alarak orada bir konferans vermek talebinde bulunduk. Bütün üniversitelere müracaat ettik. Sizin üniversitenizde sualli cevaplı bir konferans vermek istiyoruz dedik. Hala hiçbirisinden cevap gelmedi. Korkuyorlar sevgili kardeşlerim. Allah'ın hakikatlerinden korkuyorlar. Kendilerini sorumlu hissediyorlar sadece yalanlar üzerine bina edilmiş bir dünya üzerinde. Oysa ki kabahatleri yok ki. Öğretmeleri mümkün değil çünkü bilmiyorlar. Bilmemeleri suç değil. Onlara bunu anlatmaya çalışıyoruz. Siz bu hakikatleri bizden öğreneceksiniz. Bizden öğrenmek mecburiyetindesiniz. Başkalarına öğretebilmek için bizden öğrenmek mecburiyetindesiniz. Sevgili kardeşlerim, size bir şey söyleyeyim mi? Allah-u Teala'nın bize verdiği bu görevin sizlere ulaştırılmasını, şu dünya var ya dünya, dünya üzerinde hiçbir kuvvet engelleyemez.